Nerede bu ya? Nerede bu ya? Hiç mi yok? Belki buzlukta vardır, buzlukta. Buzluğa bakayım. Dondurma var ya. Ah! Ya arkadaş bu pul öyle bile yok mu ya? Bir tane pul tanesi bile mi yok?
Necati kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen?
Ümit ya, canım acayip balık çekti. Şöyle güzel bir balık yesek ya. Dolapta da balık arıyorum, balık yok.
Balık mı? Hmm, ben de çok severim balık. E tamam o zaman Necati. Hadi gel alışverişe gidiyoruz. Balık alalım. Sonra güzelce balık yiyelim. Püf. Şu tezgahın haline bak ya. Eh, şunları şöyle koyayım da kokuyu biraz kapatsınlar. Yoksa bu balıkları hayatta satamam. Gel vatandaş gel. Balığın tazesi ucuzu burada.
Ha? Ümit gel bak, balığın ucuzu buradaymış.
E, ucuz balık mı? E, Necati zaten sürekli alışveriş yaptığımız market az ileride. Oradan alsak ya.
Ya Ümit işte bak bulduk, balık almaya çıkmadık mı? Burada da balık var. Alalım gidelim işte. Ee, ne kadar abi, ne nedir, ne hangi balık var?
Abicim bak çok güzel somon fileton var. Bunlar üç yüz liradan otuz liraya düştü. Ee, çok güzel indirim var.
Oo, somon mu? E güzel güzel. Hem bak Ümit, bak bunlar ayıklanmış, temizlenmiş, kılçık falan uğraşmayız.
üç yüz liradan otuz liraya mı düşmüş? Eh, Necati, <laughs> benim bildiğim somon balığının böyle etinin rengi böyle pembeyle turuncu arasında canlı canlı böyle çok güzel olur. Bunların rengi pek hoş gözükmüyor. Emin misin? Gel bizim mark- bildiğimiz markete gidelim, oradan alalım.
Ya Ümit benim canım burada balık çekmiş. Ben burada balık balık diye kıvranıyorum. Sen bana market diyorsun ya. Ver kardeşim, ver ver, hepsini ver bana.
Tamam güzel abicim. <laughs> Şu bir parça, şu iki parça. Ama üçüncü parçayı da sana hediyem olsun abicim.
Oo, sağ ol sağ ol.
Ah Necati, ah.
İçim dışıma çıktı ya.
Tamam tamam, bitti mi? Dur silelim ağzını. Ben sana dedim, yemeyelim dedim. Bak gördün mü?
Yok yok, balıktan değildir o. Ay, ay, ay.
Ah Necati, ah tamam. Derhal hastaneye gidiyoruz. Dur dur. Hadi gidelim.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Evet, sıradaki hastamız.
Pardon pardon. Çok özür dileriz, durmuyor bir türlü. Çok sağ olun. Merhaba. Eh, şey.
Buyurun, geçmiş olsun.
Ah Necati, ah.
Kusuyor. Neden?
Bu yüzden.
Bozuk balık mı bu?
Evet maalesef.
Bozuk balık yemişsiniz. Niye kustuğunuz anlaşıldı.
O kadar uyardım seni Necati.
Ee, kusma dışında ishal var mı?
E, yok daha henüz yok. Sadece kusuyor.
Güzel, demek ki henüz bağırsaklara inmedi. Kusmanız da iyi bir şey. Çıkarmanız iyi olmuş. Midenizi yıkamama gerek yok.
Ama doktor, şu anda o kadar çok halsizim ki burnumu bile oynatacak halim yok. Bak.
Çok fazla kustuğunuz için halsiz hissetmeniz normal. Midenizin de dengesi bozulmuş. Sizi canlandıracak bir tedavi uygulayacağım şimdi. Size serum takacağım.
Serum mu, su içseydim olmuyor mu?
Tabii ki suda içeceksiniz. Bol bol sıvı tüketeceksiniz. Ama tabii ki serum da almak lazım. Bu sıvı desteği, bu ilaçlar da midenizi toparlayacak ve ağrınızı kesecek. Hı hı. Hı hı. Bu tarafı kolunuza bağlayacağım ama öncesinde enjekte ediyoruz. Şimdi diğeri. Evet, serumumuz hazır. Bunu da kolumuza takalım şöyle. Hemen ayarlayalım. Hı, İşte sıvı gelmeye başladı. Evet, serumunuz bitince kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ve ben de şimdi size evde de kullanmanız için ilaç reçete ediyorum. Çok geçmiş olsun diyorum. Lütfen yediklerinize, içtiklerinize dikkat ediniz. Balık, tavuk, et, bunlar önemli şeyler.
Haklısın doktor.
Evet çok önemli. Ben kendisini uyarmaya çalıştım ama ucuz diye onları almak istedi.
Evet, ucuz diye.
Evet evet.
Son kullanma tarihine lütfen dikkat ediniz. Neden ucuz?
Sağ olun.
Sorgulayınız efendim. Çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
<laughs> Çok sağ olun doktor hanım. Hoşça kalın.